Merhaba, iki bin yirmi Y K S öncesi canlı yayın buluşmalarımıza hoş geldiniz. Ben Raunt Sosyal Medya Yöneticisi Elif Dursun. Sınava bu kadar az kalmışken sizlere mümkün olduğunca desteğimizi hissettirmek için yaptığımız bu canlı yayınlarımızın duyurularını Raunt nokta com sosyal medya hesaplarımız üzerinden yayınlamaya devam edeceğiz. Sizler de bizi takipte kalarak takip edebilirsiniz bu duyuruları. Ee, yine sohbet alanımız aşağıda açık kalacak. Ben oradan da bir yandan e, yazdıklarınızı okumaya çalışıyor olacağım. E, gelelim bugünün konuğuna. E, eğitmen, mentor ve eğitim koçu sevgili Esin Esen birazdan yayınımızda olacak. E, kendisiyle mindfulness nedir? Mindfulness pratikleriyle Y K S sınavındaki performansımızı nasıl artırabiliriz? Bunları konuşuyor olacağız. Aynı zamanda e, hocamızdan rica edeceğiz. Bize kısa bir pratik yaptırmasını isteyeceğiz. Hazırsak ben hocamızı yayına davet ediyorum. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim hocam, teşekkür ediyorum. Ee, hocam e, sorularımıza geçmeden evvel bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz lütfen?
Tabii. Ben sırasıyla T E D Ankara Koleji, sonra da ODTÜ Çevre Mühendisliğinden mezun oldum. Sonra işte dokuz Eylül Deniz Bilimleri'nde akademisyen olarak görev yaptım. Bir süre TÜBİTAK'ta görevlendirildim.
Hı.
Hayatımın büyük bir çoğunluğunda mühendis olarak çalıştım. on yıl kadar önce de bir nefes eğitiminde başlayan farklı bir kariyer yolculuğum oldu.
Hı.
Şimdilerde de mindfulness eğitim veriyorum.
Çok güzel. Ee, hocam o zaman hazırsak ben sorularıma geçmeye başlıyorum. Öncelikle e, şunu bir konuşalım. Mindfulness nedir?
Mindfulness bilinçli farkındalık demektir.
Hı
Şimdiki an içerisinde an be an bütün algılarımıza dikkat etmek demektir. Genellikle mindfulness pratiklerinde biz nefesimize odaklanırız. Nefes alışverişlerimize dikkat ederiz.
hı.
Bu şekilde nefes alışverişlerimize yargısızca, nazikçe ve açık bir şekilde dikkat etmek bizim zihinsel fonksiyonlarımızı çok şeyi değiştirir. Nefesin zaten insan fizyolojisi üzerinde, fizyolojik stresin dengelenmesi üzerinde çok önemli bir görevi var.
Hı
Yani mindfulness bu anlamıyla aslında kavramsal değil, daha çok deneyimsel bir süreç. Yani bu insan zihninin bir zamanda yolculuk yapma özelliği var. Ya geçmişteyiz ya gelecekteyiz, ikisinin arasında kayboluyoruz ve bu da çok büyük bir stres yaratıyor ve geri planda çalışan bir bug gibi, bir program gibi sürekli stres seviyemizi arttırıyor.
hı. Evet.
Mindfulness pratikleri yaptığımız zaman bu e, zamanda yolculuk yapmak yerine anda kalıp andaki duyumlarımızı fark etmeyi ve kendimizi e, daha organize edebilme e, yeteneğini kazanıyoruz. E, Mindfulness e, aslında binlerce yıllık yoga pratiğinden e, kaynaklanmış e, bir takım uygulamalar ve Buda felsefesinde, yani Budist felsefesinde var.
Hı hı.
E, ama Batı dünyasının işte bu kavramla karşılaşması ve popülerleşmesi bu bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda e, Profesör Jon Kabat-Zinn'in, tıp doktoru kendisi, Massachusetts Tıp Fakültesi'nde bir Mindfulness Based Stress Reduction e, kliniği, yani stres yönetimi kliniği açmasıyla e, aslında temelleri atılıyor. E, ve e, bu nörobilim e, çalışmalarıyla artık bilimsel destekli bir şekilde insan beyninin e, işte F M R I'larla kesitleri alınıp taranarak bunlar e, mindfulness yapan insanların yaştan bağımsız bir şekilde beyin yapılarında çok önemli e, düzenlemeler, e, gelişmeler e, kaydediliyor.
Hı hı.
E, ve bununla paralel olarak da artık çok popülerleşmiş durumda mindfulness egzersizleri.
Evet, sık sık duymaya başladık adını günümüzde.
Evet, evet. Bilimsel destekli çünkü.
Ee, peki <laughs> e, hocam peki bu e, mindfulness'ın e, şu anda Y K S'ye hazırlanan adaylarımıza e, ne gibi faydaları olabilir? Bu mindfulness nasıl kullanabilirler?
Valla işte bu e, nörobilim alanındaki son bulgular, e, bu mindfulness pratiklerini düzenli yapan insanların gerçekten e, hani bu beyinlerindeki gri maddenin e, arttığını, e, işte duygu düzenleme kapasitelerinin e, e, güçlendiğini, arttığını, e, öğrenme becerilerinin, hatırlama becerilerinin e, çok arttığını e, ispatlamış durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla yani hani Y K S sınavına hazırlanan e, genç arkadaşlarım mutlaka günlük e, bu pratikleri e, yaparlarsa e, yani gerçekten e, bu geri planda çalıştırdıkları, yani hepimizde bir olan bir sorun bu. E, o stresimizi arttıran ama farkında olmadığımız o panik duygusunu e, düzenleyebilecekler.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla sınavda hatırlama, e, işte e, panik olmama e, durumunu kazanabilecekler. E, dolayısıyla e, çok çok e, faydalı.
Hı hı. Evet, e, nasıl, ne pratikleri kaçırdım, nasıl yazılıyor diyenler olmuş. E, mindfulness, e, İngilizce'deki mind, zihin olan ve fullness diye şey yapabiliyorlar, değil mi hocam? Yazabiliyorlar.
Bilinçli farkındalık da diyebiliyoruz biz ona.
Bilinçli farkındalık, o şekilde de e, söyleyebiliyoruz. E, peki hocam, şu anda sınava sayılı günler kaldı önümüzde. E, adaylar kendi evlerinde bu pratikleri yapabilirler mi e, ve nasıl yapabilirler?
Ee, şimdi e, çok kolay aslında. Çünkü biz mindfulness pratiklerinde e, kendi nefesimize odaklanıyoruz.
Hı hı.
Yani nefes alışverişlerimize odaklanıyoruz. E, Ve beş dakikada olsa bu egzersizi yaptığımız zaman e, zihin de bir kas gelişmeye başlıyor. Ama burada tekrarı yapmak önemli. E, Ve işte sakin ve rahatsız edilmeyeceğimiz bir alanda e, bu çalışmayı e, yapıyor olmalıyız. Yani hani bizi etraftan kimse hadi kızım hadi oğlum e, diye rahatsız etmemeli.
Hı hı.
Mesela televizyonun karşısında e, olmamalıyız. Yani böyle sakin, rahatsız edilmeyeceğimiz bir yerde yapıyoruz biz bu e, egzersizleri.
Hı hı.
E, ve e, hani postürümüz burada çok önemli. E, önemli olan e, kısmı e, omurgamın dik olması.
Hı hı.
E, hani mindfulness egzersizinin en önemli kısmı e, biraz da sakin, rahatsız edilmeyeceğimiz bir alanda e, ve omurgamız dik bir şekilde oturuyor olacağız.
Hı hı.
Yani kaykılmayacağız, sırtımızı yaslamayacağız. Bedenimiz rahat bir şekilde sadece oturuyor olacağız. Sandalyenin biraz ucuna doğru oturduğumuz zaman omurgamız dikleşir.
Hı hı.
E, bunu e, deneyebilirler.
Hı hı.
E, ve e, yapacağımız şey biraz e, işte etrafımıza hani odaklanıp e, görsel olarak neler var etrafımızda e, ona bakıp daha sonra da beş duyumuza odaklandık aslında.
Beş. Hı hı.
Evet ve e, bu sırada e, işte biraz nefesi sayıyoruz, alışverişlerimizi sayıyoruz.
Hı hı.
Arkasından e, işte hani düşüncelerde kayboluyoruz çünkü bu çok normal, insanız ve beynimiz e, çalışıyor, sürekli bir düşünce halindeyiz.
Evet.
E, onlar çok normal. Sadece bizim mindfulness pratiklerindeki en önemli kazanımımız düşüncelerde kaybolduğumuzu fark ettiğimiz zaman tekrar nefese dönmek. Çünkü bu, bu bir farkındalık aslında. Bu farkındalıkla ilerlediğimiz zaman e, bir süre sonra
Hı hı. Yani aklımıza bir şeylerin gelmesi problem değil asla.
hayır hayır asla, çünkü doğalı o zaten. Ee, insanın doğası e, düşünmek üzerine kurgulanmış.
Hı hı.
Yani hani biz düşünüyoruz e, ama düşündüğümüzü fark etmiyoruz. E, bu egzersizlerdeki e, en e, güzel e, çıkarım e, düşündüğümüzü fark etmek ve düşüncelerle çok da özdeşleşmemek oluyor.
Hı hı.
Yani işte geçmişte kaybolduğumda, gelecekte kaybolduğumda tekrar fiziksel olarak bedenime odaklandığımda, e, işte bedenimde nasıl nefes alıp verdiğime odaklandığımda şu ana geliyorum.
Hı hı.
E, ve aslında e, o stresim de nörolojik olarak e, dengeye oturmuş oluyor.
Çok güzel.
Pratiklerin, pratiklerin yaptığı şey bu. Düşünmemek değil, düşündüğünü fark etmek. Ve bunu da yaparken e, yargısız bir şekilde, yani nefes e, ritmimi değiştirmeye çalışmıyorum.
Hı hı.
E, düşünceyi değiştirmeye çalışmıyorum. Yani orada herhangi bir çaba yok. O yüzden zaten yargısız diyoruz. Ve kendimize karşı da şefkatli davranıyoruz.
Hı hı.
Yani hani suçlamıyoruz. Bak gene yapamadım işte aklıma da bir sürü düşünce geldi değil yani hani buradaki şey. Sadece düşüncenin geldiğini fark etmek, sonra nefese dönmek.
Hı hı. Ee, bu aynı zamanda odaklanmayı ve konsantrasyonu da arttırır değil mi hocam o zaman? Bu da çok güzel bir artı.
Kesinlikle. Tabii tabii kesinlikle. Zaten e, yani e, nefese odaklı yaptığımız bu e, bilinçli farkındalık egzersizlerinin e, nörobilim tarafından ispatlanmış bu tarz çıkarımları var. Planlama yapma, e, dürtüyü kontrol etme, duyguları kontrol etme, daha doğrusu yönetebilme, kontrol etme demeyeyim de e, dengeli bir şekilde yönetebilme kapasitemizi artırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenme e, yeteneğimiz ve becerilerimiz gelişiyor. Hafızadan daha rahat e, bazı konuları çıkarıp e, çekebiliyoruz. Yani hatırlama konusu e, çok e, netleşmiş oluyor bizim için.
Çok.
Algılarımızı çünkü keskinleştiriyor biraz da.
Hı hı. Aslında bunlar tam da şu anda sınava hazırlanan adayların ihtiyacı olan her şey. <laughs> Yani saydığınız şeyler.
Kesinlikle.
Ee, hocam peki eğer e, zahmet olmazsa size bize kısa bir pratik yaptırabilir misiniz? Şu anda izleyicilerimiz de hatta e, ekranlarının karşısında bizimle beraber yapsınlar.
Tabii. Ee, şöyle sandalyenin ucuna oturun.
Hı hı. Ben de geleyim şöyle.
Evet.
Evet.
Ve omurganız dik olsun.
Hı hı.
Yani sandalyenin ucuna oturduğunuz zaman bir dikleştiğinizi fark edin. Ee, yani kaykılmayın e, oturduğunuz yerde. Ayaklarınız yere paralel bassın. E, bacak bacak üstüne atmayın.
Hı hı.
E, kollarınız açık olsun. Yani böyle kapatmayın kendinizi. Elleriniz dizlerinizin üstünde olabilir. Ve şimdi e, gözlerinizle odanın içine bulunduğunuz ortamı şöyle bir tarayın. Bakın bakalım odada neler var. Gözlerimizle daha önce bildiğimiz kendi odamız bile olsa ortamı taramak sanki ilk defa görüyormuşuz gibi farkında olarak. Hoşunuza giden bir obje varsa gözlerinizle orada bir miktar kalabilirsiniz. Bakın bakalım ışık nasıl yansıyor. Dokusu nasıl?
Ve şimdi gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ya da gözlerinizle biraz aşağıya doğru bakıp bir, bir noktaya sabit bakabilirsiniz. Bu sizin odaklanmanızı daha da rahatlatacak ve kolaylaştıracak. Sesleri fark edin. Etrafınızda size nasıl sesler geliyor? Bir alıcı gibi olduğunuzu düşünün ve o sesler size bırakın gelsin. Dışarıda devam eden bir hayat var. Ve şimdi burnunuzun ucunda havanın yarattığı hareketi fark edin. Nefes alırken burnunuzdan gelen havanın serinliğini, nefesi verdiğinizde çıkan havanın ılıklığını fark edin. Ve şimdi ağzınızdaki lezzeti fark edin. Ve şimdi nefesinizin bedeninizdeki hareketine odaklanın. Nefes alırken bedeninizdeki genişlemeyi, nefesinizi verdiğinizde bedeninizdeki değişimi fark edin. Ve nefes verişlerinizi sayın. Birden başlayarak ona kadar. Her nefes verişinizi sayın. Birden ona kadar. Bu egzersiz sırasında gözlerinizi kapatmanız sizin içe dönüşünüzü ve odağınızı nefesinizde tutmanızı kolaylaştıracaktır. Her nefes verişinizi sayın. Ona geldiğinizde tekrar bire dönün.
Sırada düşüncelerde kaybolduğunuzu fark ederseniz tekrar nefes verişlerinize dönün ve birden başlayarak sayın. Ona kadar. Saymayı unuttuğunuzu fark ederseniz tekrar birden başlayın. Ve şimdi bedeninizi fark edin. Nefesi izlemeyi bırakın. Saymayı bırakın. Bedeninizin oturduğunuz sandalyeyle temasını fark edin. Ayaklarınızın yerle olan temasını fark edin. Ağzınızdaki tadı fark edin. Burnunuzdaki havanın hareketini, ortamdaki kokuları fark edin. Sesi fark edin. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz ve tekrar aramıza gelebilirsiniz.
Ay hocam, <laughs> ben de çok rahatladım şu anda. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, burada yazanlar olmuş. Ee, onlara da bakalım. Ee, bu uygulamayı ne zaman e, yapalım? Sınav anı mı öncesi mi gibi sorular olmuş hocam. Ee, zaman olarak da biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii.
Ee,
Şimdi burada yaptığımız çalışma, dedim ya hani bu mindfulness çok da kavramsal değil aslında, deneyimsel bir süreç. Ve burada yaptığımız zaten nefes alıp veriyoruz.
Hı hı.
Ve nefesin biliyoruz ki otonom sinir sistemimizde çok önemli bir etkisi var. Yani e, bu benim fizyolojik stres dediğim sabah yataktan kalkmanın e, enerjisini düzenliyor aslında.
Hı hı.
Yani hücresel boyutta nefesin e, bedenimde yarattığı bir e, uyarı sistemi var. E, ama bunu ben e, günlük hayatta aşırı stresliysem ve nefesimi tutuyorsam Nefesi de tutu, tutarak daha çok stres yüklemeye başlıyorum bedenime ve fark etmiyorum bunu.
Hı hı.
Ve background'da, yani geri planda çalışan stres seviyem o kadar yükseliyor ki e, bu artık benim günlük yaşamıma ve olaylara verdiğim tepkilere e, yansımaya başlıyor.
Hı
Bunu e, yönetebilmenin tek yolu aslında bu tarz bilinçli farkındalık egzersizleri ve aslında çok uzun uzun e, yapmaya gerek yok. Sadece kısa bir süre, mesela biz şu anda beş dakika yaptık bu egzersizi.
hı.
Aynı şekilde günlük beş dakikalarla e, yapabilirler. Yapacakları tek şey oturmak. Beş duyu dediğimiz görme, işitme, koklama, tat alma ve e, dokunma, yani temas, bedenimizdeki bu duyumlara sırayla odaklanarak, hiç bunun yani önce şunu mu yapacaktım, böyle mi yapacaktım gibi bir e, şey yok, koşul yok. Öyle bir gerginlik, yani çünkü bu bir sınav değil, bir, e, yani e, tekrar stres üretecek bir çaba içerisinde olmuyoruz bu egzersizlerde.
Hı hı.
Zaten e, duyumsadığımız e, özelliklerimiz var, algılarımız var. Bu beş duyuya bilinçli bir şekilde dikkatimizi yöneltiyoruz.
Evet.
Bunu yapabilirler beş dakika boyunca ve ardından da nefes alışverişleri saymak. Birden ona kadar. Ben zihne bir görev vermiş oluyorum. Diyorum ki sen nefesini say birden ona kadar.
Hı hı.
Ama bunu yaparken, tekrarlı yaparken düşünceler gelir geçer ve ben birden kaybolabilirim. Ee, yani ödevim ne olacaktı, işte e, anneme de şunu söyleyemedim, işte söyleyeyim, e, işte şunu yapayım diye bir sürü düşünceler gelir geçer ve orada sayı saymayı unutabiliriz. O zaman yaptığımız şey tekrar e, nefese odaklanmak. Buradaki dediğim gibi başta da kritik e, konu aslında tamamen düşündüğümü fark etmek üzerine kuruluyor. Ve düşünceyle özdeşleşmemek üzerine kuruluyor.
Evet.
Çünkü biz bazen çok fazla düşüncelere kapılıp gidiyoruz. Dediğim gibi hani o geçmiş ve gelecek zaman yolculuğu endişelerimiz çok yüksek oluyor. Şu andaki aslında e, ana odaklandığımız zaman e, bu e, stres ortadan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Ve beş dakika, sadece beş dakika bunu yaparak da bu düzenlemeyi gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki kritik konu ama beş dakika okey. E, Fakat tekrarlı yapmak. Yani o zihin kası tekrarlı yapıldığı zaman gelişiyor. Aynı diğer yani kaslarımız gibi aslında.
Yani.
Yani ben işte kol kasını geliştirmek istiyorsam Ne yapıyorum?
Hı hı.
E, işte ben işte çalışıyorum. Yani hani bu, bunu, bu da bunun gibi. İşte mindfulness egzersizlerini de tekrarlı yaptığım zaman faydasını görebiliyorum. E, dolayısıyla
Zihin kaslarımız gelişiyor yani tıpkı vücudumuzdaki her kasımız gibi.
evet, evet. E, dolayısıyla tekrar yapmak önemli. Mesela sabah yapıldığı zaman e, güne e, daha dingin başla, başlarsınız. E, sabah beş dakika bu egzersizi, bu pratikleri yaptığınız zaman gün içerisinde olaylara e, e, verdiğiniz yanıtlar e, daha e, uyumlu olur, daha esnek olursunuz. E, dolayısıyla hani o becerilerinizi çok geliştirir.
Hı hı.
Akşam yatmadan önce yaparsanız gece uyku kalitenizi çok düzenler. Ve uyku kalitesi en önemli kısmıdır aslında biyoritmimizin. Çünkü biz uykuda, yani kaliteli bir uyku uyuduğumuz zaman güne daha iyi başlarız. Ve performansımızı artıran en önemli unsurlardan bir tanesi uyku kalitesi, diğeri besin ve bunlar aslında hani çok da birbirinden farklı konular değil.
Hı hı.
Well-being, hani o bütüncül beden, zihin, duygu, ruh durumumuzu dengede tutan bütüncül yaşam tarzının en önemli kısmı aslında bilinçli farkındalıklı yaşamak. Yani ne yediği farkında olmak, işte kaliteli bir uyku
Hı hı. Hı hı.
ve işte seçimlerimi de farkında ve bilinçli olarak yapmak en önemlisi.
Hı hı. E, uykudan önce aslında bu pratiği yapmak da çok daha kaliteli bir uyku e, almalarını sağlayacaktır, değil mi hocam? Aynı şekilde adaylarımız.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle. E, ve e, yani bunun e, sınav öncesinde, yani şu anda e, yani bir e, iki üç hafta kadar var e, ve bunu e, her gün e, yapıyor olmaları, e, işte hani böyle birkaç defa e, farkındalıklarını nefeslerine getiriyor olmaları e, öğrencilerin kesinlikle e, sınav e, performanslarına e, olumlu olarak yansıyacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, hocam peki şey sorusu geldi. E, sınav anında ya da sınav öncesinde e, nasıl tavsiye edersiniz? Sınav anında yapılabilecek bir şey mi bu?
Eğer stres seviyesi çok yoğunsa o zaman e, yani derin nefesler alıp verilebilir ve e, zihin nefese odaklanabilir.
Hı
E, birkaç e, set, yani birden ona kadar saydırdık ya.
hı.
E, yani tekrar nefes verişler sayılabilir. Nefes verişe odaklanmak zihnin e, bu rahatlama e, mekanizmasını daha çok devreye sokar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu rahatlatan e, bir şey olur. E, yani eğer stresse oradaki temel sorun, ki hani ben öyle anladığım için öyle cevap veriyorum.
Evet.
E, ve yani hani o stresi belli bir seviyeye düşürdüğümüz zaman tabii ki e, algılarımız daha netleşir ve e, hani o soruları çözmeyle ilgili e, performansımızı artırır. Fakat burada aslında temelde e, o yoğun duyguyu yaşamadan önce bu egzersizleri yapmak daha.
Sınav öncesinde yani.
Evet, yani sınav öncesinde belli bir süre biz bu mindfulness egzersizlerini yapacağız ve o zihin geliştireceğiz ki hani sınavda çok yoğun panik duygusu yaşamayalım.
Hı hı. Evet, zihin kaslarımız da zaten buna alışmış ve gelişmiş olacak sınav esnasına kadar, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Ee, peki hocam, e, ben yine bakıyorum. E, şu anda adaylarımız şey, e, süreyle yarışıyorlar, yani bayağı onlar için her dakika, her e, saniye çok kıymetli. E, ve e, bu egzersizleri yapmak çok zaman alır mı diye merak edenler olabilir. Yani çok gün içerisinde vaktimi alır mı diye merak edenler olabilir. E, zaten dediğiniz gibi günlük beş dakika her gün bunu yapmaları yeterli midir?
Kesinlikle yeterli. Yani süreyi arttırabiliyorlarsa tabii ki arttırsınlar. Ee, çok güzel, e, daha uzun yapabilmek. Ama e, yani içinde kalamıyorlarsa da o kadar uzun, beş dakika bile ayırıyor olmaları e, önemli. E, ve dediğim gibi yani hani en kritik konu e, yapmak ve e, tekrarlamak, tekrarlı olarak uygulamak aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, hocam peki son olarak öğrencilerimize yayını sonlandırmadan evvel söylemek istediğiniz başka şeyler var mıdır? Onları duyalım.
E, ben e, bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Ve gerçekten e, hani yaşamı doyumlu yaşamak, başarıyı hissetmek, e, bütün olarak e, fark etmekle ilgili aslında.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim gibi işte e, kaliteli uyuyacaksınız, e, sağlıklı besleneceksiniz ve e, bilinçli farkındalıkla seçimlerinizi yapacaksınız. Bunlar da çok zor şeyler değil aslında.
Hı hı.
E, sonuçta e, kısa e, ve e, verimli bir e, pratik yaparak, hayatınıza bunu sokarak e, daha e, esnek, daha huzurlu yaşamanız ve daha o rahatlığı hissetmeniz mümkün. E, ve kendinizle ilgili de e, çok güzel bir yolculuk. Umarım hayatınıza alırsınız diyorum ve başarılar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, kıymetli tavsiyeleriniz için ve mindfulness'ı e, bize öğrettiğiniz için, şu anda bizimle tanıştırdığınız için. Umarım bütün adaylarımız da bunu düzenli olarak hayatlarına geçireceklerdir.
Evet.
Ee, yavaş yavaş yayını sonlandıracağım. Ee, sadece şey eklemek istiyorum. Çok soru geldi. Yayınımızı kaydedeceğiz. Hocamızın bu pratiğini de e, daha sonradan izlemek isterseniz yine I G T V ve YouTube üzerinden bütün canlı yayınlarımıza ulaşabilirsiniz. E, duyurularımızı da sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye devam edin. Hocam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar ve başarılar.
Hoşça kalın.